Daha geniş çalışma alanı askıya alınırken, hafta sonu ve pazartesi gününün erken saatlerinde 13.753.870, 13,7 milyon LUNC jetonunun yakılmasına tanık olduğundan Terra Classic, LUNC, yakma kampanyası devam etti. Yakılan 13 milyondan fazla itonun 5 milyonu ve 3,5 milyonu bağımsız Terra doğrulayıcıları LUNCDAO ve Luna Station 88'den sorumluydu ve Terra Casino 3,9 milyona kadar jetonu yaktı. En son işlemler, bağımsız Terra doğrulayıcı LUNCDAO tarafından 5M Terra Classic, LUNC jetonlarının yakılmasını içeriyordu. En son önemli yakma işlemi, şimdiye kadar yakma kotasına katkıda bulunmaya kararlı olan önde gelen Terra doğrulayıcı LUNCDAO tarafından gerçekleştirildi. Terra Finder'dan alınan verilere göre, LUNCDAO'nun 5.023.338 LUNC jetonunu içeren son yakma işlemi 12 Aralık 1.38 UTC tarihinde gerçekleştirildi. İşlem notunda LUNC, DAO, Burn, 40 yazıyor, bu da işlemin yazma girişimi tasarlandığından bu yana LUNCDAO'nun 40. yakma egzersizini temsil ettiğini gösteriyor. Doğrulayıcının kampanyanın sürdürülmesini sağlama taahhüdünün altını çiziyor. LUNCDAO, kendisini ilk yanan, ilk vizyonu ortaya koyan ve ilk topluluk oluşturan olarak lanse ederek, resmi hesabındaki bir tweet aracılığıyla en son yakma işleminin altını çizdi. Doğrulayıcı ayrıca, 40. yakılmasının da gösterdiği gibi, yaklaşık 8 aylık sürekli yakma işlemine tabi tutulduğuna dikkat çekti. LUNCDAO, baskı tarihi itibariyle toplam yakma sayısı 420 milyon LUNC'ye yükselen 5. en büyük LUNC brülörü olmaya devam ediyor. LUNCDAO'nun toplam yakma değeri, toplam 220 milyon kümülatif yakmaya sahip diğer doğrulayıcı Allnodes'un değerinin neredeyse iki katıdır. Ekim ayında, LUNCDAO aynı anda 22 milyon tokenlik en büyük tek yakma işlemlerinden birini gerçekleştirdi. Yakın zamanda piyasaya sürülen Terra Casino, en yeni yanık gruplarından en eskisini gerçekleştirdi. Kumar platformu, 10 Aralık 13.25 tarihinde yazma adresine 3.984.017 LUNC jetonu gönderdi. Terra Finder'a göre, işlemdeki notta Betting Burn 2 yazıyor. 21 Kasım'da lanse edilen Terra Casino, 6 ayda 24 milyar LUNC jetonunu yakabilen bir platform olarak lanse edildi. Platform, bahislerde kullanılan para biriminden bağımsız olarak tüm bahis hacimlerinin %0,2'sini yakma sözünü tutarlı bir şekilde yerine getirdi. Terra Casino, ilk 1 M LUNC'sini lansmanından 4 gün sonra yaktı. Geçen Cuma'da Crypto Basic tarafından indekslendiği üzere en son yakma işlemlerinden biri 4 M LUNC ile ilgiliydi. Ayrıca, kumar platformu 28 Kasım'da tek bir işlemde yakma adresine 8,9 milyona kadar LUNC jetonu gönderdi. Daha bir ay önce piyasaya sürülmesine rağmen, Terra Casino şu anda toplam 12,9 milyon LUNC yakma ile 21. en büyük LUNC brülörü.